Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Feyzullah Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün e, sizden gelen görevleri yapıyoruz. E, videoya geçmeden önce arkadaşlar, onun dilim tutuldu. E, ne, ne diyecektim <laughs> arkadaşlar, vallahi unutuyorum. Şimdi videoya geçmeden önce e, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Ee, ilk görevi koyuyorum şeye, ekrana. Abinle V S at demiş. Ben de tamam dedim arkadaşlar. Abimle şimdi V S atacağım. Botları kapatsın. Başla. İlk Colt'la atacağız. Sonra da başka karakterle atarız artık. Bir dakika, kostümü yanlış kostüm almışım ya. Ben bunu sevmiyorum çok. Güzel ama artık sevmiyorum. Önceden seviyordum. Buna bayağı kupa kasmıştım ben. Hmm, kardeşim ben de nasıl oynuyorum ya? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Relax. Relax diyorum ya. Kardeşim gel. Aslan da sıkışmıştı ya. Lan abim de benim nereye gittiğimi biliyor ya. Ezberlemiş oyunu gerçekten. Çözdü bu oyunu ya. Lan benim menzilim niye bu kadar? Sanki onun daha şeyde gibi. Oğlum ulti kullansa var ya. Burada aha şimdi ulti kullansa. Arkadaşlar sıkıştım. Biz niye böyle ortada kaldık? Hiç öldüremiyorum valla. Kardeşim hadi. Ben bir öl artık. Öl. Ölmezsen ölme, ölüyorsan öl. Oh be, sonunda. Çok zor kardeşim bu. Oğlum adam nerede göremiyorum ki. Arkadaşlar elli abone olmuşuz bu arada. Diğer videoda söylemiştim de neyse. Lan ulti <laughs> yanlış kullandım. Ulti. Hayır, ultiyi kullanma bana. Ultiyi kullanmamaya ne dersin? Hayır, ben burada öleceğim ya.
Çok iyiydi arkadaşlar. Şimdi Piper'la atacağız. Piper alıyorum. Neydi? Ne diyecektim lan? Tebrikler. Tebrikler. Bot hadi Piper al. Bak şık bak. Havalara gidiyor. Bak ben tebrikler diyorum. O da öyle. Lan şarjım on. Arkadaşlar hızlıca yapayım. Hı. Bak thanks yazdı. Bir dakika böyle bize böyle bir şey atalım. Piper alayım. Piper aldım, Piper aldım, Piper aldım. Piper aldım. Neyse hadi görev bitti. İkinci V S atak bitsin. Bitsin. Görevlere niye bakıyor ya? Kardeşim görevlere bakma. Nasıl bu? Haydi başlayalım arkadaşlar. Bismillah diyorum ve başlıyorum. Neredesin? Bir tane vurayım arkadaşlar. Arkadaşlar taktiği gördünüz mü? Bir tane vuruyorsunuz, sonra aksesuar basıp bir daha vuruyorsunuz, sonra ölüyor işte. O kadar. Abim de var ya, Piper'da çok iyi oynuyor. Ha bu aksesuarla öyle değil yani ben. Hayır. Lan o da aynı aksesuar almış. Vay çakal. Bir de diyordu ki ben bu aksesuarla oynayamıyorum diyordu. Gel. Oh, arkadaşlar rahatladım. Hayır. Korkmuyorum canav. Lan bu nasıl vuruyor ya? Oğlum şu aksesuar gelmemeliydi yani. Bize de kötü, onlara da kötü. Yani ona der. Lan hadi bir tane vurayım, bir tane kar.
Ya kapat şunu. Allah Allah. Hayır. Arkadaşlar bak dedim ya. Abim çok iyi oynuyor Piper'da. Haydi lan haydi. Haydi bir tane vurayım, bir tane vur. Ya bir tane vurayım kardeşim, bir tane. Tebrikler.
المكتب تليوا.
Bebe tebrikler.
المكتب تليوا. التمي مسيوبرا. لأنه قديم.
Neyse çıktım arkadaşlar. İkinci göreve geçiyoruz. İkinci kardeşimiz demiş ki e, B S'de iki kişi öldür sonra da gaza öl seviliyorsun demiş. Sağ ol kardeşim, sen de seviliyorsun. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. E, ne sınıftan arkadaşıma bir şey diyeceğim. Ya o videoyu başka bir video yapmıştım. O kapandı işte birden. Neyse onu son söylemeye gerek yok ya. Ya söyleyeyim mi? Elif neydi? Ne diyecektim? Videoyu kapatmışım. Kapatmışım. Yanlışlıkla.
أسرع أسرع.
Bu kadar. Yenisini çek. Ha oğlum. Allah Allah. Bağırıyorlar bir saat ya. Neyse. Kapatmışım yanlışlıkla. Son ne diyecektim ya? Yenisini çektim. Yenisini çektim. Çektim. Hadi ya neyse. İkinci göreve geçelim arkadaşlar. Şimdi ikinci görevimizi yapalım. Şimdi tek bu. Tek hesaplaşmaya geçeceğim.
Şimdi max alalım, max alalım, max alalım. Burada arkadaşlar savaş topu oynayacağım. Haritamız da böyle. Harita kötüymüş ya, sevmedim. Rico olacağız tabii ki de. Neyse hadi başlayalım arkadaşlar. Aa, aa elim. Elim ya. Neyse. Şuradan şöyle vuralım, şöyle şöyle. Lan! Kaç vuruyor ya? Hayır, hayır. Hayat şaşırtır. Hayır, evet, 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 evet. Hayır, tutun, tutun o topu. Onu nasıl tutamıyorsunuz ya? Allah Allah. Kardeşim şöyle bir ulti atalım. Lan kilimi niye çalıyorsun? Allah'ım ya. Kilimi çalıyor ya. Terbiyesiz. Hırsız. Neyse ben şu duvardan şöyle atayım. Şöyle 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 vurayım. İkinci kilimizi de aldık arkadaşlar. Bu hem buradan maçı kazanamayız diye düşünüyorum. Ya inşallah öyle olmaz. Oğlum bak topu niye bana veriyorsun ya? Kardeşim al şu topu. Şöyle şu. Şuradan vuralım. Ha çık. Çık. Hadi be. Oğlum ya yenelim ya da yenilelim arkadaşlar. Artık bitsin şu maç. Zaten yenmemizin imkanı sıfır bence. Ya sıfır değil. Ya bunlar iyi oynarsa birazcık belki kazanırız. Gel artık gel. Oho, of of. Bu maç da uzun sürecek. Oğlum oradan gol gelir mi? Şaşırmadık arkadaşlar. Şaşıranlar. Hayır. Ya at, atsın artık, atsın ya da biz atalım. Ben buradan atarım ki. Atarım, atarım, atarım. Atarım, atamam, atamam. Ama adamın hyper şarjı da vardı ama kullanmadı. Neyse ben bir şöyle ultiyi de kullanalım. Kaç kilo aldım şu an? Yazacağım oraya.
Neyse iki tane kill almamız lazımdı. Yani iki kill aldık. O da oldu işte, görev başarılı. Bir dakika. Arkadaşlar. Gaza öl demişti. Ben hesaplaşma oynamam gerekiyordu. Hayır. Ne yaptım ya? Of. Neyse arkadaşlar. Neyse hadi geçelim. Arkadaşlar kafam karıştı. Oha. Vallahi bot attı. Oğlum bin kupa kasarken bot atsa var ya. Uf, çok güzel olur. Gel gel gel. Gel senle yapacağımız işler var. Kardeşim. Burada ya dalacağım da böyle. Gel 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 gel. Hayır hayır. Arkadaşlar. Oğlum bu görevi kolay zannediyordum ya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Oğlum video uzun oldu ya. İki görev vardı. O kadar uzun oldu. Oha. Şu kardeşimiz neydi? Yeni oyuncu değil yani. Colt kostümü çok güzel değil mi ya? Oğlum ben kitle nasıl iki kişi öldüreceğim? Vallahi hiçbir fikrim yok. Ama niye aldım ki ben kit? Hani almamam gerekiyordu. Hayır hayır. Sana da alacağım. Gel gel gel. Ne oldu? Hmm, ne oldu lan? Kill bir. Hmm, alamadık ya. Buradan biri gelse öldürse. Fırsat bu fırsat arkadaşlar. Lan gaza ölmemiz lazımdı ya. Neyse arkadaşlar. Ben bu sefer yapacağım arkadaşlar. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bununla girsem mi ya? Neyse. Ben giriyorum arkadaşlar. Oğlum on üç dakika oldu ya. İki göreve on üç dakika. Yani o kadar da olmaz kardeşim. Niye bu kadar uzun sürdü ben de anlamadım. Ben şuraya gidip bunu alacağım. Arkadaşlar ben bunu alacağım ya. Ne diyorsunuz, alak mı? Hayır, bir tane daha vursa öleceğim. Oh be.
Ya yine yanlış karakter girmişim. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar bu görev zor oldu.
No,
Görev zormuş ya. Neyse yapacağız, bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Oğlum düşük kupa giriyorum, yine güçlü karakterler geliyor. Emz'le mi girsem? Oğlum karar veremiyorum ki. Hmm, neyle? Ah işte gizli silahımız Fang. Bunu çok seviyorum. Hypercharge da alacağım. Bayağı iyi. Fang. Benim en sevdiğim karakterlerden biri bu. Arkadaşlar orada iki kişi öldürdük ama gaza ölmemiz lazımdı. Gel kardeşim sen. Oğlum ultim de olsa buradan dolar mı? Ya yok ya, dolmaz. Ha, nasıl vuramadım? Bunun dört vuruşla şey oluyor zaten. Ulti doluyor. Hayır, beni tutma. Her, her Dynamike arkadaş olan mı? Lan oğlum bir S G ya. Hı. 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 Gel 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 gel. Gel. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim öldüreceğim. Of oh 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 oh. Çok iyi kardeşim. Buradan kimse çıkmaz değil mi? Arkadaşlar bir dakika. Adam öldürmem lazım. Hayır hayır. Ne yapacağım oğlum? Ne yapacağım lan böyle? Nasıl öldüreceğim oğlum ben? Neyse bunlar kapışsın bir. Ben sonra hallederim. Hallederim. Ben hallederim. Öldürdük arkadaşlar. Ve gaza öleceğiz şimdi. Hmm. E, yaptık. Yaptık. Sonunda neyse. Şekil yapmayalım. Hadi ölelim. Oğlum niye böyle yapıyor? Ha, o da şaşırdı arkadaşlar. Tabi videoda olduğumuzu bilmiyor arkadaşlar. Neyse. Bir tane görev daha vardı. Feyzo şey yazmış. Feyzo Feyzo mu Feyzi mi? Yüzünü göster demiş. O bizim sınıftan biri işte. Arkadaşlar yüzümü gösteremem. Yani şu an bilmiyorum. Ama belki maskeyle gelir. Ya şimdi başka bir YouTube neydi YouTube kullanıcısı var. Arkadaşım. O sonra der beni kopyalıyorsun yani arkadaşım, seni kopyalamıyorum.
Yani bunu anla. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız ee, neydi? Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görev yazmaya devam edin arkadaşlar. Short videoma. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.